Şimdi kardeş şuraya bayrak olacak. Şuraya bir bayrak.
Evet, tabii yani Sivas'ımızın çok uzun yıllardır beklediği büyük bir müjdeydi. Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah yarın Ankara'dan on iki gibi yola çıkacak. İlk etapta Kırıkkale'de, daha sonra Yozgat'ta ve akşam beş altı sıralarında inşallah Sivas'ımızda karşılayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Yaklaşık iki saatlik bir süre içerisinde de seyahat tamamlanmış olacak. Büyük bir dönüşüm sağlayacağını ben düşünüyorum. Özellikle iç turizm ve dış turizm açısından uzak doğu ülkelerindeki yabancıların da özellikle Ankara uçuşlu ve Sivas'a iki saatlik mesafede ulaşacakları bu bölgelerde adeta şehrimiz bir açık hava müzesi şeklinde çok daha fazla turistin Sivas'ımıza geleceğini ve aynı zamanda iş adamlarının ve ticari hayata da çok ciddi katkıları olacağını ben düşünüyorum. Şimdiden Sivas'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Yani büyük bir müjdeyi, büyük bir yatırımı Sivas'ımız kavuşmuş olacak. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı yatırım listesine baktığımızda bu yatırımın yaklaşık altmış dört milyarlarlık çok büyük bir Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımlarından biri olduğunu görüyoruz. İnşallah bu yatırım büyüklüğüyle beraber Sivas'ımıza, bölgemize çok daha büyük ticari hem de sanayi kuruluşları açısından da büyük bir etki edeceğini ve ticari hayata çok büyük bir canlılık sağlayacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ulaştırma Bakanı, Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun bu mahiyette bir devamı noktasında da bir e, çalışması var. Özellikle bu tabii sadece bu yönüyle değil, modern İpek Yolu'nun bir ayağı olarak da Ee, sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, belki ilerleyen zaman diliminde, belki beş yıllık, on yıllık zaman dilimi içerisinde Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine kadar gidebilecek büyük bir İpek Yolu projesinin ayağında e, önemli bir yatırım projesi olacağını düşünüyoruz. E, tahminim önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Erzincan, Erzurum bölgesi ve daha sonraki yıllarda da Orta Asya'ya kadar gidecek Azerbaycan, Türkmenistan ve Kazakistan gibi bir Türk Cumhuriyetlerinde de bu bağlantıyı kuracak ve aynı zamanda kardeş cumhuriyetleri de bu hızlı tren e, yatırımlarıyla beraber çok daha büyük e, ortaklık ve işbirliğimiz de gelişecektir diye düşünüyorum.